Evet. Dün elektrikler kesilmişti, yapamamıştım. Bugün şimdi yukarıdan hortum indirdim. Su deposunu bir e, kontrol edeyim diye. İçerisine bayağı bir su doldurdum. Şöyle göstermeye çalışacağım. Su bayağı şu anda beyaz akıyor. Anladığım kadarıyla biz bayağı bir deponun içini temizletebilmeyi ya da şey yapmayı biraz başarmışız. Düz tamamen boş bıraktım. Belki içi kurudu. Şimdi suyu kapatacağım. Ondan sonra dün biraz araştırdım. Birkaç bilene sordum. Abi dediler işte bir beş litre sirke dök. Ondan sonra bir saat iki saat beklet, suyu tamamen doldur. Ee, ondan sonra şimdi önce hidrofor testini yapacağım. Önce suyu kapatacağım. Sonra hidroforun testini yapacağım. Çalışıp çalışmadığından emin olacağım. Ondan sonra kaynağını yapacağım. Ondan sonra e, sirkeli suyla ilk şeyini yapacağım. Of, çalışmaya devam. Keyifli olacak, keyifli. Çok değecek, fazlasıyla değecek hem de. Çok heyecanlıyım.